Daha önce bir geometrinin sınırlayıcı kutusunun Bounding Box to Cuboid düğümü ile nasıl oluştuğunu gördük. Şimdi de birçok geometri birleşiminin sınırlayıcı kutusunu oluşturan Bounding Box to Polysurface düğümüne bakalım. Şimdi yapacağımız uygulamayla 3 tane küreyi birleştirip oluşan yeni geometrinin sınırlayıcı kutusunu oluşturalım. Önce oluşturacağımız 3 kürenin merkezi olacak 3 tane nokta oluşturalım. Noktaları oluşturmak için tuvale kod blok çağıralım. İlk noktamız PTS1 olsun ve Point by Coordinates düğüm fonksiyonunu çağıralım. Koordinat değerlerimizi 3, 0 ve 4 yapalım. İkinci ve üçüncü noktalarımız için söz dizimizi kopyalayalım. Bunları 2 ve 3 olarak değiştirelim. İkinci noktamızın koordinatlarını 4, eksi 2 ve 0 yapalım. Üçüncü noktamızın koordinatlarını da 0, 3 ve 4 yapalım. Artık farklı konumlarda 3 nokta oluşturmuş olduk. Şimdi merkezi bu noktalar olacak küreler oluşturalım. Bunun için Shaper by Center Point Radius düğüm fonksiyonunu yazalım. Parantezimizi açtıktan sonra köşeli parantez açarak her bir noktamızın değişken isimlerini yazalım. İlk noktamızın değişken ismi PTS1, ikincisininki PTS2 ve üçüncüsününki PTS3. Köşeli parantezle yeniden kapatıyoruz. Virgül. Şimdi kürelerimizin yarıçap değeri için bir sayı girelim. Bu da 3 olsun. Artık 3 ayrı küre oluşturmuş olduk. Şimdi bu 3 ayrı geometriyi sanki tek bir geometriymiş gibi Solid by Union düğümüyle birleştirelim. Düğümleri birbirine bağlayalım. Oluşturduğumuz yeni geometrinin sınırlayıcı kutusunu oluşturan Bounding Box düğümünü çağıralım. Şimdi asıl düğümümüz olan ToPolySurface düğümünü çağıralım. Burada sınırlama kutumuzu katı bir geometri olarak elde ettik. Sınırlama kutumuzu şeffaf bir hale getirmek için katımızı renklendirelim. Tuvale yine kod blok çağıralım. Renk düğüm fonksiyonunu yazalım. Renk parametrelerimizi burada 100, 141, 198 ve 217 yapalım. Şimdi oluşturduğumuz renge bir isim değişkeni atayalım. Bu da yine color olsun. Şimdi geometri renkle birleştiren Geometry Color by Geometry Color düğüm fonksiyonunu yazalım.
Parametre girişlerini ilkine geometriyi temsil eden geometri yazalım. İkincisine renk isim değişkenini yani color girelim. Düğümlerimizi birbirine bağlayalım. Buradaki büyük küçük harflere dikkat edelim. Küçük harfle yazılmış color bir değişkenken büyük C harfiyle yazılan color Dynamo kütüphanesinde tanımlı renk fonksiyonudur. Şimdi düğümleri birbirine bağladıktan sonra Bounding Box to Polysurface düğümünü gizleyelim. Sonuç olarak küreleri birleştirerek oluşturduğumuz yeni geometrinin tamamını sınırlayan sınırlayıcı kutumuzu oluşturmuş olduk.